Değerli izleyiciler, Yakın Doğu Üniversitesi televizyon stüdyolarında hazırlayıp sunduğumuz Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Kıyafetimiz için kusura bakmayın lütfen. Bugün biraz hazırlıksız geldim. Malum final dönemi. Onlarla koşuştururken unuttum günü ve böylece geldim. Özür diliyorum sizlerden. Yoğun bir dönemdeyiz söylediğim gibi. Çocuklar artık projeleri bitti, sakinledi, giden gitti, notlar belli oluyor. Üzülenler, sevinenler, hele de mezunların durumları. En çok da ben onlara seviniyorum. Yeni mezunlar kazandırıyoruz. Yapabilirlikleri tamamlanmış, gelişmiş, uzmanlaşmış alanlarında öğrencileri artık hayata hazırladığımız öğrencileri hayata sunuyoruz. Onlar yeni bir döneme geçiyor. Bizler için yeni bir heyecan tabii. Biz de boş durmuyoruz. Yakın Doğu Üniversitesi her fakültesiyle, 16 tane fakültesiyle neredeyse her hafta, neredeyse her ay bir etkinlik yaptığını görüyoruz. Biz tabii ki kendimizinkini biliyoruz ama yoğunluğumuzdan dolayı herkes kendi uzmanlık alanındayla tabii ki uğraşıyor. Ama her gün her yerde bir etkinlik olduğunu duyuyoruz. Bu bizi tabii ki gururlandırıyor. En son şimdi aynı zamanda Mühendislik Fakültesi'nin yer bilimleri desek hocam yanlış mı olur acaba?
Doğru olur.
Onlara Cavit Atalay hocamızın orada bir şeyi var. Büyük bir sempozyum var. Uluslararası büyük bir sempozyum var. Ben 10 yıldan beri buradayım, bu fakülte, üniversitedeyim. Cavit Atalay her 2 yılda bir koca koca bildiriler hazırlanmış sempozyumlar yapıyor. Tabii yine aynı zamanda bizim bugün benim konuğum geçen haftalarda Üsküp'te beraber olduğumuz Profesör Doktor Hüseyin Uzunboylu. Hüseyin Uzunboylu Eğitim Fakültesi'nin, Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nin dekanı ve aynı zamanda da Açık Öğretim Fakültesi'nin mi hocam?
Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi.
Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin de dekanı hocamız aynı zamanda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ben bu kadar giriş yaptım. Enerjim çünkü bir yıldır enerjim tükendi bu <laughs> kadar gire. Siz şimdi hocam başlayalım. Biz sizi tanısınlar çünkü ben hep şuna inandım.
Evet.
Bir insan kendisini en iyi kendisi tanıtır. Dışarıdan birisi sizin neyi önemsediğinizi, neyi daha değerli gördüğünüzü kestiremez, bilemez. En iyi siz bilirsiniz. Onun için önce bir sizden başlayalım. Sonra da fakültenizi şöyle güzel, çünkü üniversitemizin en büyük, en çok öğrenci olan fakültelerinden bir tanesi. Bir başlayalım hocam, buyurun.
Öncelikle sanat programına konuk olduğum için çok teşekkür ediyorum. Geçmişte birçok programa konuklar oldum. Eğitimle ilgili, güncel konularla ilgili farklı televizyonlarda, farklı kanallarda konuk olarak çağrıldım. Konuşmalar yaptık, sohbetler yaptık. Fakat ilk kez bir sanat programına davet edildim. Bu açıdan ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sanat tabii ki yaşamımızın her anında olan bir süreç. Bu süreç içerisinde biz belki farkındayız veya farkında değiliz ama sanat kendi içimizde ve yaşamımızda bulunan bir değerdir. Bu açıdan ben böyle bir programı yaptığınız için ve ayrıca bu programa ben konuk olarak katıldığım için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bunu belirtmek istedim. Şimdi Hüseyin Uzunboylu kim, ondan biraz bahsedelim hocam, izin verirseniz.
Lütfen.
Hüseyin Uzunboylu Atatürk Eğitim Fakültesi'nin dekanı. Ayrıca Yakın Doğu Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi'nin dekanlığını yürütmektedir. Atatürk Eğitim Fakültesi bugün Kıbrıs'taki eğitim fakülteleri içerisinde en büyük ve en etkili fakülte konumundadır. Hatta sadece Kuzey Kıbrıs'ta değil, Türkiye'de de biz önlerde gelmekteyiz. Neye göre önlerde gelmekteyiz? Bir kere öğrenci sayısı bakımından 2000-2500 civarında bir öğrencimiz vardır. Önlerde geliyoruz.
Bu lisans öğrencileriniz tabii.
Lisans ve yüksek lisans doktora öğrencilerimizle birlikte 2500 civarındadır.
Ha peki, tamam.
Yine öğretim üyesi sayısı bakımından önlerde gelmekteyiz. Bugün Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nde 60 civarında doktora ve üzeri öğretim üyesi görev almaktadır. Bu önemli bir rakamdır. Birçok üniversitede bu rakamlar belki de %10 seviyesindedir ya da %50 ya da %70 olsun. Bugün Türkiye'nin en saygın üniversitelerinin eğitim fakültelerindeki öğretim üyesi sayısıyla biz hemen hemen yakınız, eşitiz. Yine neye göre önlerde gelmekteyiz? Öğretim elemanı öğrenci iletişim bakımından önde gelmekteyiz. Çünkü bizim öğrencilerimiz öğretim elemanlarımızın uygun zamanlarında gelip sorunlarını konuşabilirler, derslerde anlamadıkları konuları tartışabilirler, sorular sorabilirler, bilgi paylaşımında bulunabilirler. Bu yönde biz açığız.
Aslında şöyle diyelim mi hocam? Yani sizin
Sadece bize değil aslında, bu Yakın Doğu Üniversitesi'ne ait bir özelliktir.
tabii üniversitemizin genelinde var ama şimdi sizinkiler yani hoca işte dersine girdi, dersinden sonra çantasını alıp da gitmiyor.
Evet. Evet. Hayır, hayır.
Ofisinde öğrencilerden gelecek çalışmalar, konuları her ne olursa olsun tabii ki sorun da olabilir, bir görüş paylaşımı da olabilir.
Evet. Evet. Bu aslında bu özellik Yakın Doğu Üniversitesi'ne özgü bir özelliktir.
Uygulanan, yani genel olarak bizim üniversitemizde uygulanan bir yöntemdir bu.
Evet. Evet.
Ve öğrenci de kendi sorununu ya da almak istediği bilgiyi alıyor ve hocasının yanından öylece çıkıyor. Ve hoca da geriye kalan zamanda tabii ki yeni araştırmalarını yapıyor, yayınlarını yapıyor ya da üstündeki sorumluluklar yerine getiriyor.
Evet. Evet.
O anlamda siz hocalarınızı da gerçekten yani özgüvenleri Ve formasyon kaliteleri açısından yüksek düzeyde tuttuğunuz için tabii ki hem sayısı bu kadar yüksek hem de öğrenci sayınız fazla diye düşünüyorum ben de.
Hı hı. Evet. Evet, çok doğru. Bunun yanında yapılan araştırmalar bakımından Atatürk Eğitim Fakültesi, eğitim fakülteleri içerisinde ön sıralarda bulunmaktadır. Örneğin geçtiğimiz yıl ciddi anlamda bir özellikle indeksli dergilerde yayın yaptı öğretim elemanlarımız. Bu yıl ise bu sayı oldukça yüksek olacağını tahmin ediyoruz. Hatta bugüne kadar 30, 40, 50 civarında bir yayınımız söz konusu. Yine araştırma bakımından önde olduğumuzu söyleyebiliriz. Bunun yanında biz tabii Atatürk Eğitim Fakültesi olarak iki programımız vardır ki bu programa da bağlantılı bir müzik öğretmenliği programımız, bir de resim iş öğretmenliği programımız. Birçok üniversitenin eğitim fakültesinde bulunmuyor.
Bu sanat eğitimi bölümü mü? Bunun tam adı ne hocam?
Güzel Sanatlar Eğitimi.
Güzel Sanatlar Eğitimi bölümü.
Evet, Güzel Sanatlar Eğitimi bölümü adı altında müzik öğretmenliği bilim dalı.
İki tane ana bilim dalınız var.
Evet, evet. Üç aslında.
Üçüncüsü ne?
Eğitimde yaratıcı drama.
Ha, evet.
Ana bilim dalı. Üç programımız vardır ama eğitimde yaratıcı drama sadece yüksek lisans öğrencisi alıyor. Diğer iki programımız ise hem lisans ve yüksek lisans ve hatta doktora programı alıyor. Ki bugün müzik eğitimi alanında doktora programımız vardır. Bu programımız YÖK'ten dahi onaylıdır. Ve bu programımızda hem lisans hem yüksek lisans hem de doktora çalışmaları yapılmaktadır. Resim iş öğretmenliği programımızda ise lisans ve yüksek lisans eğitimimiz yapılmaktadır. Her iki programda da ciddi sayıda bir öğrenci sayımız mevcuttur. Bu açıdan biz sanata katkı sağlıyoruz aslında. Yani hem öğretmen yetiştiriyoruz hem de sanat ve sanat eğitimcisi yetiştirmeye çalışıyoruz.
Uğraş alanı sanat onların. Yani birisinin matematik, birisinin kimya, birisinin coğrafya olduğu gibi onlarınki de sanat sonuçta.
Evet. Evet, evet.
Çok da güçlü de kadronuz var. Özellikle müzik alanında ben hocaları misafir ettim programıma.
Hı hı.
Mesela o Atakan Sarı, ondan sonra
Hı hı. Erten Nalbantoğlu,
Erten Narbantoğlu, ondan sonra Emine Hanım da var galiba orada.
Emine Kıvanç,
Kıvanç. Yani o üç hocamızı ben,
yine profesör hocamız var.
o hangisiydi hocam, onu çağırmadım.
Memduh Özdemir hocamız.
Yok, onu çağırmadım.
O da çok değerli müzik eğitimcisi bir hocamız.
Çağır, onu da çağırırız. Onu da çağırırız. Bu üç tabii. O üç arkadaşımızı çağırdım. Çok da keyif aldım onları konuk etmekten.
Evet.
Bir de Serkan mıydı? Birisi vardı galiba.
Evet, evet. Gitar hocamız.
Gitar hocamız vardı bir de.
Evet.
O da vardı. Yani çok gerçekten genç, heyecan dolu ve yani önleri açık insanlar bunlar. Bu çok önemli. Sanat alanında bunlar çok önemli. Çünkü eğer siz o heyecana sahip değilseniz işte çok iyi saz çalarsınız ama işte ondan sonra şeye düşersiniz. Gece Nedir?
Hı hı.
Meyhanelere düşersiniz, orada saz çalarsınız. O değil. Bunlar akademisyen kimlikleriyle ön planda ve başarılarıyla, yayınlarıyla çok değerli hocalarınız var orada. Bunları tabii ki aynı çatı altında olmaktan da keyif aldığımız insanlar bunlar.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Arkadaşlarımız.
Örneğin müzik öğretmenliği programımızın bu yıl içerisinde vermiş olduğu konserler yani çok sayıda.
Evet.
Ben bir kısmına gidebildim, bir kısmına katılamadım. Ama yani halkımıza yönelik olarak veriliyor bu konserler. Sanat anlamında çok büyük katkısı olan bir programımızdır.
Hocam kültür ve sanat, işte toplumun kültür ve sanatına katkıda bulunmak da aslında üniversitelerin görevi bir anlamda. Sadece işte burada bilim yapıp da bir şeyler üretmek değil. Yani onun yanında bu kültürel katkı, sanat aracılığıyla kültürde katkıda bulunmak da bizim aslında misyonlarımızdan bir tanesini.
Hı hı.
Bunu da siz de başarıyla yerine getiriyorsunuz sizin fakültenizde. Hocam sizin mezuniyetiniz, estağfurullah.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Sizin mezuniyetiniz,
Mezuniyetim Mezuniyetlerim Kıbrıs'tan mezunum.
mezuniyetleriniz.
Kıbrıs'ta 20 Temmuz Lisesi mezunuyum. Lise eğitimi orada aldım, Lefkoşa'da. Daha sonra Anadolu Üniversitesi Eğitim, İletişim ve Planlaması programında lisans eğitimi gördüm. Akabinde 2 yıl askerliğimi gerçekleştirdim. Daha sonra dedim ki Kıbrıs'ta üniversiteler açılıyor. Benim yüksek lisans doktora yapmam gerekiyor. Ankara Üniversitesi'nde eğitim programları ve öğretim anabilim dalında yüksek lisans ve doktora çalışmalarımı tamamladım. 2002 yılında doktoramı tamamlayarak öğretim üyesi olarak Yakın Doğu Üniversitesi'nde devam ettim. Ama tabii ki Yakın Doğu Üniversitesi'nde 1995 yılından beri çalışıyorum. Dersler veriyorum. Full time ilk yıl yarı zamanlı, daha sonraları tam zamanlı olarak görevler aldım. Bugün tabii ki Atatürk Eğitim Fakültesi'nin bu noktaya gelmesinde ciddi katkılarımız oldu.
Mutlaka.
Hatta Kıbrıs'ta ilk üniversitede çalışan eğitim bilimci benim. 1995 yılında ilk çalışmaya başladım. Diğer üniversitelerde de yoktu. Çünkü o dönemlerde eğitimciler pek fazla şeyde değildi, popüler değildi. Hatta eğitim fakülteleri yoktu.
Kıbrıs'ta.
Evet, Kıbrıs'ta.
İlk Yakın Doğu'da mı kuruldu?
Evet, ilk eğitimle ilgili bölüm Yakın Doğu Üniversitesi'nde kuruldu. 1995 yılında, 94 yılında Pedagoji Sertifikası adı altında kuruldu. Orada bir birim oluştu. Bu birim bugün Eğitim Fakültesini yarattı.
Oradan çıktı sonuçta.
Evet, evet.
Şeyde Ayşe Çakır İlhan'ın katkısı var mı bilmiyorum ama Hafize Keser Hoca'nın.
Evet.
Tabii size bir herkes, evet.
Her iki hocamızın da büyük katkıları var. Profesör Doktor Sayın Hafize Ayşe Çakır İlhan, Atatürk Eğitim Fakültesi'nin kuruluş aşamalarında ciddi anlamda görevler aldı. Aynı şekilde Profesör Doktor Hafize Keser hocamız da hem benim tez danışmanlarım, yüksek lisans doktora tez danışmanım. Ayrıca İngilizce Öğretmenliği Bölüm Başkanımız Sayın Mustafa Kurt'un da tez danışmanı.
Öyle mi?
Evet.
Ha, Mustafa Kurt'u ben başkentten biliyordum. Onun hocası mı başkentteydi?
Başka çalışıyordu.
Ha.
Çalışıyordu ama doktorası Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde yaptı.
Aynı dönemde mi yaptınız?
Evet, hemen hemen aynı dönemde yaptık. Aynı şekilde bizden ayrılan başka bir arkadaşımız vardı. Şu anda başka bir üniversitede görev yapıyor. Onun da eğitim fakültesinin kurulması aşamasına ciddi katkılar oldu. Onun da tez danışmanlığını yürüttü.
Aynı hocalar yürüttüler.
Evet. Yani o anlamda yani burada Yakın Doğu Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin bu noktaya gelmesine ciddi anlamda katkısı var. Her iki hocanın da.
Onlara da buradan selam ve saygılarımızı gönderelim.
Evet. <laughs>
Çünkü daha geçenlerde Üsküp'te de ben çok güzel tartışmalar yaptım o Hafize Hanım'la, Hafize Hoca Hanım'la.
Hı hı.
O da keyif aldı <laughs> benim konuşmalarımdan ve dedi ki ben dedi bir sonraki konferansta seni dedi özel çağıracağım. Öyle bir söz, söz verdi demeyeyim de öyle bir söz aldı benden hatta.
Evet. Hı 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 hı.
Çünkü hocam şey tabii yani üniversiteler sadece ben ikinci yarıya sakladım bu konuyu ama üniversiteler sadece işte öğrencilerin geldiği 4 yıl boyunca okuduğu işte şu kadar krediyi tamamlayıp da diploma alıp gittiği kurumlar değildir.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani o sanat bunlardan bir tanesidir demiştik. Ama bununla beraber işte hocaların aktiviteleri, yayınları, alana ilişkin topluma kattıkları, topluma paylaştıkları bunlar da çok önemli şeyler.
Hı hı.
Ve siz bu konuda da gerçekten sizin fakülteden, tabii ki üniversitemiz çok büyük bir üniversite ama sizin fakülteniz de bu konuda en etkin fakültelerden bir tanesi.
Hı hı hı.
Bunda da ben sizin çok büyük öneminiz ve katkınız olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü girişimci ruhunuz, bizim Şenol Hoca'nın asistanı var Hatice Yakupoğlu.
Evet.
Hatice Hanım bana dedi ki geçen hafta, vallahi Uğurcan Hoca dedi, burada dedi bu üniversitede iki tane dedi dekan dedi ateş gibi dedi. Biri siz dedi bir de Hüseyin Hoca.
Evet.
<laughs> Şimdi o benim çok hoşuma gitti. Yani çok gerçekten buraya geldiğimden beri benim 2006'dan beri en çok muhatap olduğum idari personellerden bir tanesidir Hatice Hanım.
Hı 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 hı.
Onu da kulakları çınlasın. Şenol Bey dolayısıyla tabii.
Hı hı.
Ama bunların görülüyor olması da güzel.
Evet, yani üniversitemizde bunlar görüldüğünü ben de düşünüyorum.
Görülüyor.
Görülüyor. Bize düşen görev hocam zaten şudur. Biz çalışalım.
Gerekeni yapalım. Akademik anlamda hem üniversitemize, hem ülkemize, hem de dünyaya katkı sağlayalım. Öğrencilerimizi yetiştirelim, en iyi şekilde yetiştirelim. Özellikle bugün biliyorsunuz sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için değil, Türkiye için de, dünya için de doktoralı mezunlara ihtiyaç vardır. Ciddi anlamda.
Tabii.
Ki bu noktada biz Atatürk Eğitim Fakültesi olarak bugün yaklaşık olarak 7-8 doktora programımız vardır. Biraz da bu programlardan bahsedeyim izin verirseniz.
Buyurun lütfen.
Bunların birisi eğitim programları öğretim anabilim dalı. Yüksek lisans doktora programı var.
Bunlar hepsi YÖK ve YÖDAK'tan.
YÖK'ten onaylı.
Evet.
Aynı şekilde eğitim yönetimi ve denetimi programımız var. Yüksek lisans doktorası YÖK'ten onaylı. Aynı şekilde ki kadroları çok zengin ve geniş kadrolara sahip. Araştırma kabiliyeti çok yüksek olan anabilim dalları. Yine şey var.
Ölçme değerlendirme de var galiba.
Yüksek lisans seviyesindedir ölçme değerlendirme. Eğitimde ölçme değerlendirme yüksek lisans seviyesi olan bir programımızdır. Özel eğitim.
Evet. Bir de üstün zekalılarla ilgili bir şeyiniz de var sizin.
Özel eğitim, evet. Özel eğitim biliyorsunuz bir zihin engelliler eğitimi, iki işitme engelliler eğitimi, üç görme engelliler eğitimi, dört ise üstün zekalıların eğitimiyle ilgili dört ana bilim dalından oluşuyor.
Evet.
Özel eğitim. Bu noktada bizim üniversitemizde lisans düzeyinde zihin engelliler öğretmenliği, işitme engelliler öğretmenliği ve üstün zekalılar öğretmenliği lisans düzeyinde programlarımız var. Ki üstün zekalılar öğretmenliği Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ı düşünürsek sadece 4 üniversitede var. Birisi bizik.
Maşallah.
İşitme engelliler programında ise 3 üniversitede var. Gerçi son yok bir düzenleme yaptı, bu programları özel eğitim öğretmenliği olarak toparladı ama bu ana bilim dalları bizde de var şu anda. Geçtiğimiz yıl öğrenci aldık. YÖK onaylı. Bunların üzerinde özel eğitim programımız vardır. Özel eğitim ise yüksek lisans ve doktora eğitimi veriyor. Ve öğrencilerin ilgi alanlarına yönelik olarak hangisinin ilgi duyuyorsa o alanda çalışma yapabiliyor. Özel eğitim yüksek lisans ve doktora programımız da YÖK'ten onaylı. Ve Türkiye'de şu anda en fazla 5 üniversitede var doktora programı. Birisi bizde.
Büyük bir başarı hocam. Yani üniversitemiz adına büyük bir başarı.
Evet.
Peki öğrenci profiliniz hakkında bir şey söyleyebilir misiniz? Yani kaç, <clears throat> şimdi aynı soru bana gelse ben nasıl bir cevap veririm onu bilemiyorum ama yine de bir sorma gereğini duydum.
Öğrencilerim <laughs> evet.
Belki siz yanıtlayabilirsiniz diye bakalım.
Şu anda biz şunu fark ettik hocam.
Bugün öğrenci profilinin farklı farklı ülkelerde olmasını düşünüyoruz. Sadece Kuzey Kıbrıs veya Türkiye olarak kaynaklı olmamasını ve programlarımızda İngilizce eğitimine geçtik. Çünkü elimizde öğretim elemanımız var. İngilizce ders verebilecek olan öğretim elemanımız mevcut. Bu bakımdan 3. Dünya ülkelerinden de öğrenci almaya başladık. Ki şu anda Atatürk Eğitim Fakültesi'nde yaklaşık 30 civarında 3. Dünya ülkelerinden gelen öğrenci var.
Ne güzel.
Ki bu öğrencilerin tabii ki İngilizce öğretmenliği hariç. Onu saymıyorum. Ki İngilizce öğretmenliğinde bu rakam çok yüksek. Onu da katarsak 100 olur bu sayı.
Bayağı yüksek yani.
Evet. Çünkü İngilizce öğretmen biliyorsunuz ayrı bir özelliğe sahiptir. Ve bu öğrenciler daha çok lisans düzeyinde İngilizce öğretmenliğinde, yüksek lisans ve doktora düzeyinde tüm programlara dağılmış durumdadılar. Buradaki amacımız da şudur. Biz önümüzü görmek istiyoruz. Bugün sadece belirli ülkelerden öğrenci almak yerine tüm dünyadan öğrenci almak. Yani eğitim fakültesi olsa dahi. Öyle düşünüyoruz. Ve bu kapıyı açtık ve bunun karşılığında gördük aslında. Yani 3. dünya ülkelerinden öğrencilerimiz geliyor. Bu bakımdan sadece Türkiye'den değil, Türkiye'den gelen öğrenci sayı oranımız, sayı olarak vermeyeyim, oran olarak vereyim. %80 civarındadır.
Türkiye'den gelen sayı o da bayağı yüksek aslında.
Evet, evet. Evet, evet. %80 civarındadır. Yaklaşık 16-17'si şeyden geliyor. Kuzey Kıbrıs'tan. Diğeri 3. dünya ülkelerinden geliyor öğrencilerimiz. Bu öğrencilerin dağıldığı programlara baktığımız zaman tabii başta özel eğitim geliyor. Zihin engelliler öğretmenliği, işitme engelliler öğretmenliği ve üstün zekalar eğitimi artı yüksek lisans doktora programlarımız. Önemli bir kısmı orada. Yine önemli bir kısmı rehberlik ve psikolojik danışmanlık programımızda. Bunun yanında okul öncesi öğretmenliği programımızda, sınıf öğretmenliği programımızda, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi programlarımızda. Yani her programımızda ciddi sayıda öğrencimiz vardır. Hatta ve hatta müzik öğretmenliği programımızda da.
Maşallah. Hocam şimdi
<laughs> Yani bir sanat eğitimi programı olmasına rağmen gerçekten de önemli sayıda öğrencimiz var ve tercih alıyoruz.
evet. O zaman ben şöyle hemen çok kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Ben şöyle bir özetlemek istiyorum hocam.
Tabii ki.
Sizin şu anlatımınızdan ben görüyorum ki, izliyorum ki Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi değil sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki eğitim fakülteleri arasında bile ilk beşlerde, daha şey söylemeyeyim ama ilk beşlerde kendisine yer edinmiş güçlü bir fakülte.
Evet, evet.
Tabii ki oranın mezunları, oranın öğrencisi olmak ve oranın hocalarının ve hatta bizim hep beraber bunun gururunu taşıyoruz. Ben hocamı da katkılarından dolayı Fakültenin bu zamana gelmesine, bu başarıya ulaşmasındaki katkılarından dolayı da ben sizi hocam tebrik ediyorum. Ama kısa bir ara vermemiz gerekiyor hocam.
Tabii ki.
Yakından sanata kısa bir ara verelim efendim.